Birlikte bisikletle obby yapacağız ama ben bunu birkaç kere bitirdiğim için speedrun yapmaya çalışacağım. No skip falan. Hem motosiklet speedrun'ı. Motosiklette 4 dakikada, burada 3.40 dakika. Tam deneyeceğiz. 3.40 arası bitirmeye çalışacağım. O zaman restart atıp yapabileceğimi pek de düşünmüyorum. Çünkü gerçekten zor olan şeyler de var aralarında. Hadi be, bak olmadı. Aa, orada zaman kaybettik. Hayır ya, bu bug olsaydı var ya. Bu arada vallahi diyorum bak, o bug olsaydı belki de yenmiştim. Ama sen niye gelirsin ya? Yok arkadaşlar, şu an yapmamıza imkan yok. Bayağı bir deneyeceğiz böyle. Beni böyle restart atarken çok göreceksiniz. Çünkü yani 3 dakika 40 saniye zor bir süre. Bana daha iyi zorsa bilmiyorum, adamlar çok fazla çabalamıştır. Adamlar mini saniye ile kaçırıyorlar. Evet, burada yine o bug'ı yapamadık. Burada az bir şey zaman kaybedeceğiz. Burada her yaptığımda zaman kaybediyorum bunu. Bu neden şey yapmadı ya? Of. İyice zorlaştı şu an yani. Az önce çok güzel gittiğim bir speedrun vardı ama sen burada 3 kere yandım. Ve yapma imkanım son bir hakkım daha var. Olmazsa yok yani, yenme ihtimalim yok böyle. Böyle böyle çok yapacağız arkadaşlar. Çünkü yani çok zor. Speedrun yapıyoruz burada.
Şuradan da bir gidelim. Burada da bayağı bir zaman kaybettik. Hadi bakayım. Burada tekerleğin sıkışması lazım. Pardon, burada. Sıkış. Bura mıydı lan? Neresiydi o ya? Üf. Yok. Olması bak. Yine minik bir ihtimalim var. Ama o da çok zor bir ihtimal. Önemli olan bug'ları yapmaya başlayacağız. Burada da zaman kaybetmezsin ya. Ya arkadaşlar ben geriye doğru çektim de bu tam algılamadı galiba. Hayır. Son bir kere daha deneme şansım. Bir dakika. Son bir kere daha deneme şansım olabilir. Bakayım. Burayı geçtik, tamam. Birazcık rahatladım. Çünkü benim için asıl zor olan yer o kısımda. O kısımda yapamazsak çöp oluyordu speedrun. Yok, olmadı. Her yeri tekte geçmem lazım öyle çok fazla duraklamadan. Yoksa speedrun olmaz. Hatta size birazdan videosunu da gösteririm nasıl olduğu hakkında. Artık asisi bug'ları yapmaya geldik. Oradan niye geçmezsin ya? Yani buradaki bug'ı da yapamazsak yani olmaz ki böyle bir iş. Hadi bak, belki buradaki bug'la olmadı ama biraz hızlandırdı, iyi. Hadi bakayım. Helal. Diğerlerinden daha yavaş olabilir. Ama hızlı. Hadi bak. Bu sefer hızlıca geçebilirim. Güveniyorum. Güvenmem. Bir dakika bir göstereyim ben size onları. Bak internet çöp oldu. Çöp çöp.
Değil. Bakın bu oyunda da böyle değişik bug'lar var. Bu oyunu da çekerim isterseniz. Yok, mecbur buna bakacağız. Bakın şimdi. Adam hiç şey yapmadan full geçiyor.
Ne yapıyorsun mutfakta? Gel içeri. Koku mu yapıyor? Su içiyorum geleceğim.
Adam başlıyor. Yani benim gibi zıplama taktiği. Full böyle değil de yani yakın. Benim size bahsettiğim taktikler bu taktikler işte. Havaya high jump. Bakın bunun gibi böyle değişik jumplar. Bunun gibi jumplar. Bakın buralarda falan jumplar oluyor. Bakın bu jump, bunu yapabilseydim yenme ihtimalim çok yüksek olurdu. Bakın bunu ben az önce yapmıştım ama bu arkadaş yapamadı. Burada yavaşlaması gerekti. Zaten ben de öyle olsaydı ben de yavaşlardım. Burada çok durdum be kanka. Bakın buraya kadar bir dakikada geldi. Bakın böyle böyle işte geçmemiz lazım. 7 dakikada buraya geldi mesela. Benim korkulu rüyalarım burası. En az bunda 10 kere düşmüştüm lan ben.
Bakın bir kere daha deneyeyim sizlerle.
Kız nerede?
Başladım. Yani böyle böyle gideceğiz.
Patates aldın mı? Balkona oradan tut da içeri al, orayı silelim, temizleyelim, oradan çiftleyelim. Oğlum da çiftleyelim yapacak.
Biraz kötü oldu bura.
Oğlum gidelim iki tane alsın da gelsin. Patates. Yengem pirinç pilavı yemiyor. Ona bir tabak pirinç pilavı yapar.
Burada adamınki gibi oldu benimki de.
Ver onu.
Speedrun yapıyorum.
Aldım.
Bir dakika, şu an speedrun yapıyorum.
Tamam mı?
Bir dakika, bir dakika. Speedrun yapıyorum, dur.
Üç top.
Ya işte ben adam kadar da olmasın. Bir dakika, ben speedrun yapıyorum, atma. Ben o kadar da dikkat ederek yapmadığım için arkadaşlar o kadar adam kadar hızlı yapamayabilirim. Oradaki checkpoint'i alsam iyiydi ya. Hızlı be kankam. Hop. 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 Olmadı. Speedrun yapanları izleyebilseydik şu an zaten speedrun'ı bitirmiş olurduk. Ha bak, bunun gibi bug'lardan söz ediyorum. Aha, benim korkurum Rüyalardan biri miydi? Bu değildi ama olacak gibi. Bu arada arkadaşlar VIP aldım. Videoyu gördüyseniz yani ama çok güzeldi. Hala da var. Ama bir bug oldu. Beni sokmuyor içeriye. Giremiyorum yani. Neyse, speedrun'ı boş verin çünkü yapamadım. Yani yapabildiğim en iyi speedrun'ı yapacağım size. Bana göre speedrun bu. Çünkü yapamadım. Arkadaşlar benim takıldığım çok büyük yerler var ya. Oralar olmasa o takıldığım yerleri gördünüz. Ha bakın işte bu ne şimdi? Bunun gibi bug'lardan söz ediyorum. <laughs> Benim speedrun yapmam için 1000 yıl ömrüm olması lazım. Yani bana göre en iyi yapacağım skoru size gösteriyorum. Şu köşeden çıksaydım keşke. Hayır! Olmadı ya. Yani bundan daha kısa sürede bitirdiğim de olmuştu ama yani dur. O zamanlar şey olmuştu. O zamanlar bir tane bug yeri vardı. Oradan hep bug yaparak geçiyorduk. O bug'ı direkt tablolar falan da sıfırlandı. Yani o bug şu an olsaydı şu an bitmişti oyun. Ama bu arada arkadaşlar ikinci bölüme geldiğimde ikinci bölümünde speedrun yapmamı istiyorsanız like atın. 36'dayız daha. <laughs> Yarısına gelemedik ve 5 dakika oldu. Yani benim de speedrun bu kadar. Ama dünyanın en kötü speedrun'ı olabilir bu. Oradaki adam kadar iyi yaptığım olmuştur. Yani normal o box'sız. Ama yani işte diyorum ya, o zamanlar böyle daha çeviktim. Ben bu oyunu bir yıl önce oynuyordum ha.
Ben ilk böyle baktım, dedim ki aa ben bunu oynamamış mıydım ya? Sonra oyuna yerine dedim ki aa ben seviyede atmışım, kesin eskiden oynamışımdır. Sonra bir tane video çekmiştim. Atamadım. O videoyu gördüm. Dedim lan ben bunda ne kadar oynamışım. O videoda 9 dakikada bitiriyorum. Hiçbir şey olmadan. Biraz daha bekle gelirim. Ben de seni mi çekeyim? Hadi bakın arkadaşlar, bunun gibi bug'lar, böyle kurtulma bug'ları. Son 5 dakikası kalmış. Video yani 5 dakika sonra 20 dakika olacak. Ben de kapatacağım videoyu. 5 dakika içerisinde bitiremezsek yani şu anlık o kadar dakikada bu kadar gelmiş olurum. Şu kenardan. Ya bunun iki katı da hızlı bitirebilirim. Ama dikkatli değilim o kadar işte. Ben direkt hızlı bir şekilde geçme çabasındayım. Direkt geçeyim olsun bitsin çabasındayım ben. Ama yok. Olmaz. Ama checkpoint'i de almamışım. Bak dikkatsizim diyorum işte. Checkpoint'i de almamışım. Şimdi aldım. Yani dikkatli olsam Allah bilir kaç dakika önce bitirmiştim. Dikkatsiz olduğum için asla bitmiyor. <laughs> İşte böyle şeyler yapmaya devam edersen speedrunlıktan çıkar. 8 dakika oldu, daha yarısına gelemedim. Bay bay.